Merhabalar, bugün Bebe Time marka hamilelik testini deneyeceğiz. Büyük ihtimal bozuk çıkacak. Öyle tahmin ediyorum. üç dört damla damlatıyoruz. Evet. Anında bir kağıdı kırmızı oluyor. Ve şu anda tahmin ettiğim gibi bozuk çıktı. Kağıdın altı kesinlikle emmedi idrarı. Evet. İlk çıkan çizgiden de anlayacağınız gibi bozuk. Biraz bekleyelim şöyle. Normalde ikinci çizginin çıkması gerekiyor. Gördüğünüz gibi H C G testi, hamilelik testi, Bebe Time marka. Zaten kutusu bile yamuk yumuk, dış kutusu kaset tarafı. Gördüğünüz gibi çıkmadı. Renkte dalgalanmalar var. İlk çıkan çizgi bile net değil. Hani şu anda net görünebilir ama şimdi net değil gördüğünüz gibi. Hamileyseniz bile doğru bir sonuç vermeyecektir. Kesinlikle Bebe Time marka gebelik testini tavsiye etmiyorum. Hatta kullanılmamasını, kaldırılmasını tercih ederim. Onun yerine başka markalar kullanabilirsiniz.